Rahmetin insandaki cüz'i bir tecellisine bakalım. Acaba gözümüz olmasaydı ne yapardık? Kapkaranlık bir alem. Ya kulaklarımız olmasaydı? Sessiz bir alem. Ya dilimiz olmasa ve ona tad alma duygusu verilmeseydi? Konuşmanın ve lezzetin olmadığı bir alem. Ya burnumuz olmasaydı? Kokunun olmadığı bir alem. Elbette böyle bir alemde yaşamak ne kadar zor olurdu. Acaba el, ayak, parmak gibi maddi ve akıl, korku, şefkat, muhabbet gibi manevi hediyeler olmasaydı ne yapardık? Demek her bir azanın takılışında rahmetin bir tecellisi görünüyor. İnsanları böyle maddi ve manevi aza ve duygularla süsleyen Allah, hayvanlara da bu alemden istifade edebilmeleri için lazım olan cihazları takmış. Kuşa kanat takıp uçmayı, balığa yüzgeç verip yüzmeyi öğretmiş. Ve her canlıya rahmetiyle muamele edip hayatının devamı için gerekli olan vücudu ve azaları vermiş. İşte Allah'ın rahmeti her şeyi böyle kuşatmış.